Ama cismen dirileceğiz. Haşr-ı ecsat var. Yani cesetlerin haşrı var. Ve idel vuhûşu hucurat. Vahşi hayvanlar bile haşredilecek diyor ayette. Ondan sonra parmak uçlarınıza kadar dirilteceğim diyor. Parmak izleriniz var, herkesin farklı. Onların hepsi geri gelecek diyor. Yani bu kadar ayette zahiri ifadeler var. Hiç tevili kabil değil. Yani bedenen dirileceğiz. Zaten cennet de cehennem de bedene olacak. O kabir alemi berzahtadır o öbür boyut. Alemi misal dediğimiz ruhani taraf. Ve iden nüfusu züvvicet, ruhlar çiftleştirilecek diyor bedenlerle. Bunlar hep ayette sabittir. Haşr-ı ecsat, yani cesetlerin haşrını inkar eden ve ahiretin nimetini, zevkini ve azabını ruhaniye hamleden kafir olur. Ehl-i sünnetin cumhuruna göre kafirdir. Çünkü dirilme konusu Kur'an'da anlatılırken hep efendim şunu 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 yapan bir damla sudan getiriyor. Eleyse zelike bi kadirin alâ en yuhyiyel mevt. Ölüleri diriltemez mi bu güç sahibi diyor. Hep o geriden seni bak damla sudan getirdim. Sudan ne şekle getirdim, ne hale getirdim, ne boya getirdim. Hiç suyla şu halin alakası var mı? Topraktan da seni yine ben bu şekilde yapacağım. Ondan sonra ilk başta yaradan sonradan tekrar iadeye gücü yetmez mi? O ona daha hafif gelir diyor. Allah'a göre hafiflik söz konusu değil, bize göre. Yani ilk başta yapmak daha zor. Seni ilk başta yaptın mı diyor. Ve vehven aleyh. İadesi daha kolaydır diyor. Sizin hesabınızda da böyle olması lazım diyor yani tekrarı. Çünkü bir defa deneyim var yani yapılmış bir şey var ortada.